Herkese merhaba. Bir İşin Uzmanı serisiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün bahsedeceğimiz ülke Akdeniz'in incilerinden olan İtalya. Roma, Floransa, Torino gibi şehirlerde eğitim alabileceğiniz bu ülkeden bahsedeceğiz. Peki İtalya dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şeyler nedir? Tabii ki tarih. Bu tarihi şehirlerde eğitim alırken konaklama ve yaşam maliyetleriniz birbirinden değişken olabilir. Milano gibi büyük şehirlerde eğitim alırken konaklama maliyetleriniz şehir merkezinde pahalı olacaktır. Bu noktada İtalya maalesef ki üniversite yurtlarında uluslararası öğrencilere çok fazla yer açan ülkelerden birisi değil. O yüzden paylaşımlı öğrenci yurtlarında kalma şansınız mevcut. Burada da maliyetleriniz birçok Avrupa ülkesine göre biraz daha fazla olabiliyor. Ama şehirden ne kadar uzaklaşırsanız konaklama maliyetlerinizi de o kadar düşürebilirsiniz. Sağlık hizmetlerinden bahsedecek olursak da İtalya sosyal devlet anlayışı güden Avrupa ülkelerinden bir tanesi. Bu bürokrasi cennetinde sağlık hizmetlerini ücretsiz olarak alabilirsiniz. Fakat evrak işleriyle uğraşmak istemiyorsanız hasta olmamaya dikkat etmelisiniz. Daha önceki işin uzmanı serilerimizde de bahsettiğimiz gibi bir ülkede yaşamanın ve o ülkeye adapte olmanın en iyi yollarından birisi eğitim almaktır. Peki İtalya'da hangi tür eğitimler alabiliyoruz? Bu ülkede lise eğitimleri alabilme şansınız mevcut. Lise eğitimleri ise yine birçok ülkede olduğu gibi uluslararası geçerliliğe sahip olanlar ve İtalyan diploması olarak gerçekleşmektedir. Peki lise eğitimi alabildiğiniz bu ülkede lisans eğitimlerine dahil olmak için ne yapmanız gerekiyor? Türk lise diplomasının kabul edildiği bu ülkede İtalyan üniversitelerine girebilmeniz için aslında ÖSYM sınavından da 180 puan barajını aşmanız gerekiyor. Bu barajı aşmak tahmin edebileceğiniz üzere çok zor değil. Barajı aştıktan sonra ise İtalyan üniversitelerine direkt olarak lise diplomanızla giriş yapamıyorsunuz. Ek olarak girmeniz gereken TOLC sınavları ya da sağlık programları için ise IMAT sınavları mevcut. Bu sınavlar İngilizce olarak gerçekleşiyor. Tabii ki İtalyanca bilginiz varsa İtalyanca olarak da bu sınavlara girebilirsiniz. Bu sınavlardan aldığınız sonuçlara bağlı olarak sizin kontenjan sıralamanızla birlikte üniversiteye kabul edilip edilmeyeceğiniz belli oluyor. Peki burada çalışmanız ya da yapmanız gereken şeyler nelerdir? Başvuracağınız programa bağlı olarak gireceğiniz sınavlar değişkenlik gösteriyor. Bunlar matematik, fizik, kimya gibi programlar olurken ekstra olarak da genel kültür sorularının sorulduğu sınavlar da mevcut. Bu noktada işte biz Endless Abroad olarak öğrencilerimize destek olmaya gayret ediyoruz. İtalyan üniversitelerinde programların 3 yıl olduğundan bahsedebiliriz. Bazı teknik programların ise 3,5 yıl olduğunu unutmamak gerekiyor. Peki İngilizcem yok dediğiniz takdirde İtalya'da ne yapmanız gerekiyor? Maalesef ki İtalya İngilizce öğrenmek için en iyi yerlerden birisi değil. Akdeniz ülkesi olmasının zararlarını burada görüyoruz aslına bakarsanız. İngilizceniz belli bir düzeyde ise bazı okulların foundation programlarına dahil olabiliyorsunuz. Ama burada seçeneklerimizin çok az olduğunu unutmamak gerekiyor.
Bitirdiğiniz programın ardından ya da Türkiye'de üniversitesini bitirmiş öğrenciler yüksek lisansa dahil olmak isterse bu da mümkün. 2 yıl süren yüksek lisans programlarında aynı zamanda sizlere burs şansları da sunuluyor. Bu burs şartları lisans programlarında da devamlı olarak size sunulan seçeneklerden birisi. Peki bu bursları almak için ne yapmanız gerekiyor? Bir İtalyan üniversitesinden kabulünüz mevcutsa bahsettiğimiz burslar akademik burslar ve ek olarak da devlet bursu olarak değişkenlik gösterir. Akademik burslar sizin başarınıza bağlı olarak verilirken devlet bursu dediğimiz kavram ise tamamen Türkiye'deki finansal durumunuzla alakalıdır. Finansal durumunuz belli bir düzeyin altındaysa İtalyan hükümeti size 7000 euroya kadar burs verebiliyor. Bu 7000 euroluk kısımla da yaşam maliyetlerinizi karşılamak için size bir ek destek oluyor aslına bakarsanız. Uluslararası öğrencilerin yoğunlukla tercih ettiği ülkelerden birisi olan İtalya'da gelin biraz da istatistiklere bakalım. İstatistiki verilerde İtalya İstatistik Kurumu'nun yaptığı çalışmalarda 2018-2019 ve 2019-2020 yılları arasında %6.85'lik bir artış olmuş. Bu artışla 85 bin olan uluslararası öğrenci sayısı 95 bine çıkmış. Son istatistiklerde ise uluslararası öğrenci sayısı İtalya'da şu anda 110 bin civarında olduğu belirleniyor. Peki İtalya'da yoğunluklu olarak eğitim alan uluslararası öğrenciler hangi millete mensuplar? Birçok ülkeden öğrencinin bulunduğu bu ülkede birinci sırayı Romanya alıyor. Romanyalı öğrencilerin 11.239 civarında olduğu düşünülüyor. Peki Türkiye burada nerede? Türkiye ise 5. sırada bulunuyor. Ortalama olarak 4000 civarı öğrencimiz bulunduğu söyleniyor. Bir diğer istatistikten bahsedecek olursak, uluslararası öğrenciler İtalya'da genellikle hangi bölgeleri tercih ediyorlar? Burada Lombardiya bölgesi Lazio kentiyle ilk sırada geliyor. 26.000 öğrenci bulunmakta. Onu takip eden bölge ise Emilia Romagna. Burada da 19.000 öğrenci olduğu düşünülüyor. Bu istatistikleri ele aldığımızda İtalya'nın bu kadar tercih edilebilir olduğunu gösterecek bir diğer veriden bahsedelim. Uluslararası öğrencilerin İtalya'yı bu kadar çok tercih etmesinin bir diğer sebebi de eğitim kalitesiyle alakalı. Peki eğitim kalitesi dediğimizde İtalyan üniversiteleri dünya sıralamalarında ne durumdalar? QS verilerine göre ilk 500'de University of Bologna, Politecnico di Milano ve Sapienza University gibi okulları bulunan bu ülkede eğitim almak sizin de elinizde. Daha detaylı bilgi ve farklı sorularınız için bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.